Mevlana Hazretleri Mecalisi Seva isimli eserinde şöyle bir hikaye anlatıyor. Veresiye et satan kasabın biri hesap tutmak için bir genci işe almış. Demiş ki et alanın borcunu buraya yazarsın. Falana şu kadar, falana şu kadar et verilmiştir diye delikanlı da her gün yazıyor. Günün birinde bir kuş gelerek bir parça et kapmış. Kasap latife olarak katibe demiş ki kuşa da yüz dirhem borç yaz. Çünkü gönlü geniş yani adam oradaki muhasebin kafası karışmasın diye onu da yaz demiş yani onu da öderiz. Unutmadan da yaz demiş. Aynı kuş başka bir gün yine adeti veçile gelmiş. Kasap tuzak kurduğu için onu yakalamış. Derhal başını keserek diğerlerine ibret olsun diye yüksekçe bir yere asmış. Bu defa kasap ama. Katip kasaba dönmüş bu defa. Senin alacağını evvelce kuşun hesabına yazmıştım. Ama şimdi kuşun hakkını senin hesabına kaç kuruş olarak yazayım? Kasap demek ki et gidiyor diyor. Kasap bir feryat koparmış, etin hesabı kolay demiş. Fakat kestiğimiz başın hesabını ne yapacağız? Evet, kestiğimiz başın hesabını ne yapacağız? Evet. Onun için kıymetli kardeşlerim, hakikaten insan bütün mahlukatla olan hakka ve hukuka çok dikkatli olmak durumunda.